Tüm icraatlarını dünya bizi kıskanıyor ambalajıyla pazarlamayı artık alışkanlık haline getiren Sayın Erdoğan bu defada çıktı, aziz milletimizin gözünün içine baka baka batılı ülkelerde Covid aşıları ücretli yapılıyor dedi. Önce Almanya için yüz elli avro, İngiltere için ise yüz pound fiyat çıkardı. Ertesi gün Avrupa ülkelerindeki fiyatı yüz avroya, avroya, İngiltere'de ise on, elli pound'a indirdi. Bunun üzerine Avrupa'dan kahkaha sesleri yükseldi. Biz duyduk, kendisi adına utandık ama Sayın Erdoğan düştüğü gülünç durumdan hiç utanmadı. Bakın, ben size doğrusunu anlatayım. Küçük bir ülke hariç dünyanın bütün ülkeleri aşıyı vatandaşlarına ücretsiz yaptırıyor. Bununla kalmıyor, gelişmiş ülkeler aşı yaptırmaları için gençlere, gençlerine bir de ödül veriyor. Bununla da kalmıyor, esnafına, işçisine, memuruna, çiftçisine pandemi karşısında ayakta kalabilsinler diye nakit destekler sağlıyor. Mesela Sayın Erdoğan'ın aşıdan önce yüz sonra elli pound aldığını söylediği İngiltere bu süreçte ne yaptı biliyor musunuz? İş yerlerine on beşer bin pound yani yüz seksen bin lira hibe destek verdi. Devlet herkesin maaşının yüzde seksen beşini, tam yüzde seksen beşini bir buçuk yıl boyunca ödedi. Bütün iş yerlerine sıfıra yakın bir faizle elli bin pound banka kredisi verdi. Vergiler de yüzde beşe düşürüldü. Nitekim tüm bu gerçekler öyle çabuk gün yüzüne çıktı ki bu kez de kendisi yani Sayın Erdoğan sanki hiç yalan söylememiş gibi çıkıp ne dedi? Biz de dünyadaki ülkeler gibi aşıyı ücretsiz yapıyoruz dedi. Sayın Erdoğan, aslında aşıyı vatandaşına kim parayla satıyor biliyor musun? Sen satıyorsun sen. Hem de bunu aklınca çaktırmadan, vatandaşa hissettirmeden yapıyorsun. Tahsilata da hiç utanmadan, insanlarımız daha ikinci doz aşısını bile olmadan başlıyorsun. Önce elektriğe yüzde on beş, ardından da doğalgaza yüzde on iki zam yaptın. Dört kişilik bir ailenin elektrik maliyeti yüz seksen üç liradan iki yüz on bir liraya çıktı. Doğalgaz maliyeti ise yüz altmış altı liradan yüz seksen altı liraya çıktı.
Yani dört kişilik bir aile eğer bir sene boyunca yeni zam yapılmazsa yılda altı yüz lira fazladan para ödemek zorunda kalacak. Devlet Malzeme Ofisi'nin yaptığı açıklamaya göre bir doz BioNTech aşısının Türkiye'ye maliyeti on iki dolar, yani yüz lira. Yani dört kişilik ailemiz kişi başı yüz liralık ikinci aşı için toplamda altı yüz lira ödeyecek. Böyle bir tezgah olabilir mi? Böyle bir devlet yönetimi olabilir mi? Pandemi döneminde senden başka elektriğe ve doğalgaza, yani temel ihtiyaçlara zam yapan başka bir hükümet başkanı var mı? Bir etrafına bak bakalım. Bak da utan, yazıklar olsun. İşte size AK Parti iktidarının millet sevgisi. İşte size Sayın Erdoğan'ın işletmelerimize verdiği değer. İşte size partili Cumhurbaşkanlığı sisteminde ekonomi yönetimi. Son üç yılda elektriğe sekiz kere zam yapıldı ve yapılan toplam zam yüzde doksan sekiz nokta altı oldu. Doğalgaza da aynı dönemde on üç kez zam yapıldı ve doğalgaz fiyatı son üç yılda yüzde yüz on arttı. Temmuz iki bin on sekizde üç yüz elli lira olan bir fatura bugün artık yedi yüz otuz beş lira. İşte o nedenle şimdi biri gelip bana partili cumhurbaşkanlığı sistemi nedir diye sorsa zamdır, zulümdür, milletini yokluğa mahkum etmektir derim. Bu ucube sistemin özeti işte tam olarak budur. Değerli dava arkadaşlarım, iktidarın büyüklü küçüklü ortaklarına her fırsatta vatandaş zorda nakit desteği verin diyoruz. Doğalgaza zam yapıyorlar. Esnaf perişan, borçlarını erteleyin, faizsiz kredi verin diyoruz. Elektriğe zam yapıyorlar. Kısa çalışma ödeneğini, işten çıkarma yasağını uzatın diyoruz. Duymamazlıktan geliyorlar.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, gündemden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.